Herkese yepyeni bir Beyza Hanım'la elmas harcama videosundan selamlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte bir izleyicimin hesabındayız şu anda. Naruto Yükseliş etkinliğini almaya çalışacağız sizlerle birlikte. Umarım şanslı, keyifli, harika bir video bizleri bekliyordur. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, aşağı yorum bırakmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Bakalım Naruto Yükselişi etkinliğinin şansı yüksekse bu hesapta göreceğiz. Ona göre kendi hesabımıza da alabiliriz. Biraz, biraz böyle erkek kostümü diye ben çok yanaşmadım arkadaşlar ama kendi hesabımda da deneyebilirim. Bugün bir izleyicimin hesabındayız. Umarım şans bizlerle olur. Pozitif enerjilerimi şu an videoya gönderiyorum ki kolaylıkla çıkartalım. 11.214 elmasımız var. İnşallah kolaylıkla çıkartırız. Fakat sizler videoya like atarsanız şans bizimle olur. Bilginiz olsun. Ve de videomuza ufacık bir ara vermek istiyorum. Arkadaşlar elmaslarımızı biliyorsunuz ki Hesap.com.tr'den uygun fiyatlı bir şekilde güvenilir ve kolaylıkla yükleyebiliyoruz artık. Hesap.com.tr'de Free Fire üzerinden elmas fiyatları oldukça uygun. 110 elmastan 7194 elmasa kadar istediğiniz aralıkta elması kolaylıkla yükleyebiliyorsunuz. Sizlere birçok ödeme seçeneğini de sunarak Hesap.com.tr avantajlar sağlıyor. Ayrıca Free Fire'da dahil olmak üzere yine birçok oyunda elmas ve ödüllü çekilişler düzenleniyor. Bunlara da katılarak şansınızı deneyebilirsiniz. Ve de şu anda aylık, haftalık üyelikler ve Boya Pass Hesap.com.tr'de uygun fiyatlı bir şekilde yine sizlerin satışına sunuldu. Buradan ulaşabilirsiniz. Sizler için açıklamaya kayıt linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Çekilişlerimizi de kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim şans otomatına, Naruto Yükselişi etkinliğine. Bu arada arkadaşımıza bana hesabını verdiği için teşekkür ediyorum buradan. Böyle bir kostüm gelmiş. Özel bir koleksiyon yine bu. Özel koleksiyonumuzda bir adet döngümüz var. Görmüş olduğunuz gibi Naruto Yükselişi kostümümüz bir anda eşitiriyor. Sage modu var. Kurama Link modu var. Burada da kostümümüz yine yanarlı dönerli bir hale geliyor. Ekstra jeton ödüllerinde ise yağma kutusu var. Bir adet şöyle bir çantamız var. Bir garip. Muhafız duvarımız var. Hokage kayası. Ve böyle güzel bir Racing Gen ifadesi var arkadaşlar. En sonunda da kostümümüz var. Şöyle bir geliş animasyonu var. Bu arada bu geliş animasyonu böyleyse çok güzel. Bayağı hoş. Evet, kostümümüz dönüşüyor, değişiyor. Haydi bakalım. Ya Allah ya Bismillah diyoruz. Güzel bir enerjiyle videomuza başlıyoruz. İlk çevirmemiz indirimli. İlk çevirmede ilk jeton geliyor mu? Bence geliyor. Gelmiyor. Şey geldi. Duvara aldık. <laughs> Allah'ım. Haydi bakalım. Bismillah diyoruz. Tekrar basıyoruz. Geliyor. Evet. İlk jetonumuz geliyor. Hayırlı uğurlu olsun efendim. İlk de yapamazsak ikide yaparız. Allah'ın hakkı 3'tür biliyorsunuz ki. Biz 2'de başardık. Devam.
Bu da şeye dönmesin. Nedir onun adı? Açık artırmayla gelen kuzey ışığı çarkına. Lütfen. Lütfen Garena Bey. Bizi güldür. Olur mu? Bir tekli çevirme yapmayalım. Şimdi şu elmaslarla şey oluyor. Oo, 10 tane şey verdi. Fiş verdi. İfadeyi de verdi. Oo, çok iyi. Ama jeton istiyoruz. Lütfen. Bakınız ifade bizim oldu. Çok güzel. Süper. Devam. Harika. Ne geldi? Yine bir jeton geldi efendim. Güzel gidiyoruz. Her çevirmede bir şey çıkartıyoruz. Farkında mısınız? 4 ödülü şu anda gayet 1000 elmasa falan almış olduk. Bence gayet iyi. Kostüm umarım zorlamaz. Hadi bakalım. Ay dur tamam bir dakika, bir sakin. Bir sakin. Geliyor. Ne yapalım? Bir tekli çevirme yapalım. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Besmele ile başladığımız işte yalnızca fişler alıyoruz tabii. Canım benim. Büyük ödülleri verdin. Lütfen özel koleksiyon kostümünü de ver. Hadi. 9000 elmas. 11.200 elmasımız vardı. Şu ana kadar 1200 elmas gitti sanırım. Hadi. Jeton geldi. Olsun. Tamam. Son 2 jeton. Bu da iyidir. Bu da iyidir efendim. 6 tane bilet verdi. Yine az elmas harcıyoruz gibime geliyor. Haydi. Bir tekli daha çevirelim. Bir onlu daha çevirelim. Canım benim. Garenacığım.
Bounce my beat.
Lütfen. Lütfen. <laughs> Bir de zaten hesapta benim değil ya. Harcarken ekstra bir kasılıyorum arkadaşlar. <sighs> Çıkması lazım çünkü. Geliyor. Naruto kostümüne bir jeton daha ekliyoruz. Evet. Ben gerçekten maşallahım var. Bu ellerin maşallahı var. Tabii. Çatır çatır ilk 4 şeyi aldık. Şimdi kostüm geliyor. Tamam mı Garenacığım? Uzatmadan. Canım benim. Sen beni seversin. Bilirim. Sen beni seversin. O kostümü de gayet güzel bir şekilde Beyza Hanım'a verirsin. Geri bir çıkalım.
Bounce my.
Evet, sizce çıkacak mı arkadaşlar? Şu anda videoyu durdurup yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kolaylıkla elması diyorum. Kolaylıkla kostümü alabilecek miyiz? 8000 elmas var. Totalde kaç harcarız? Ben diyorum 2000. En max. Ve bu kostümü buradan 4000 elmasa falan halletmiş olacağız gibime geliyor. Haydi bismillah. Geliyor mu? Bence gelmeli. Garenacığım. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Son çevirmem olsun. Yes! İşte bu. Ya aa Beyzacım ya, Beyzacım ya, nedir sendeki bu tatlı değil bu şans? Nedir bu şans ya, nedir? Evet efendim. İzleyicimin hesabına Naruto paketi hayırlı uğurlu olsun. Beyza Hanım'ın tatlı diliyle başardık bu işi. Değil mi? Tabii. Evet, açıyoruz paketimizi, kuşanıyoruz. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Gayet iyi bir harcamaydı. 7500 elmas. Yani totalde 3500 elmas falan harcadık. Yanlış hesaplamadıysam.
Bounce to my beat.
Şimdi bunun değişimini nereden yapacağız biz? Kasamıza gelelim. Burada bir ifademiz var. Burada bir ifademiz var. Naruto ifadesi. Güzel bir ifade. Burada bir... Ha tamam, bu oyun içinde değişim oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bu arada bir dakika, bunda çift değişim mi var? Üst üste sanırım iki değişim var bunda, bakın. Bu çok iyi. Bu arada bayağı iyi. Koleksiyonumuza geliyoruz. Bir adet Naruto çantası oldu. Biraz büyük bir çanta bence. Ama bilmiyorum. Bir adet Naruto yağma kutumuz oldu. Profilde ise bir adet avatarımız var. Bunda bayrak vermedi. Evet. Gayet
Bounce to my beat.
güzel bir video oldu. İzleyicimin hesabında. Hesabı verdiği için buradan tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Elmaslarını da bence güzel kullandık. İlk 4 ödülü bayağı şanslı çıkardık. Kostümü de Garena Bey'e tatlı dillerimizi böyle döke döke aldık diye düşünüyorum. Umarım eğlendiğiniz çok güzel bir video olmuştur arkadaşlar.
Bounce to my beat.
Bu ara elmas harcama videoları bol bol geliyor. Ay ben bir şey yaptım. Dur dur dur. Heh, tamam. Umarım eğlenmişsinizdir efendim. Umarım benimle birlikte keyif aldığınız çok güzel bir video olmuştur. Sizler videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İzleyicim hesabını verdiği için tekrardan teşekkür ediyorum.
Bounce to my beat.
Bayağı şanslı olduğumuz güzel bir video oldu. Ödülleri de güle güle kullanmasını temenni ediyorum efendim. Evet, yeni Beyza Hanım videolarında görüşene dek kendinize iyi bakın.
Bounce to my beat.
Hepinizi çok seviyorum efendim. Hoşça kalın.